Çünkü çok eğlenceli.
Merhaba arkadaşlar.
Annemin yemekten önce dokundurtmadığı patates kızartmalarını bile bu kadar canım çekmiyor.
Şimdi birlikte bir oyun açacağım size.
Doğrusunu söylemek gerekirse benim de aklımda olan tek şey o ilk taşı devirmek.
Şu Stick War Langry'yi açacağım arkadaşlar. Bu oyunun adı Çöp Adam Savaşları. Gördüğünüz gibi en güçlüleri en baştadılar. Yani muhafız, büyücü ve okçu.
Taşları devireceksiniz. Dedim.
Şimdi kostümlerime bakmak isterseniz böyle.
Taşlar devrilecek.
Hepsi bitki ama bakın bir tanesinde bu var. Bu da var bende. Muhafızda bu var tek. Büyücü de şu var. Okçu da sonuncusu açıldı arkadaşlar.
Onu anladım.
Vamp açılmış.
Beni
Bunda da şu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsinin sonuncusunu açtım.
Tabii ki önemsiyoruz da çabamız ondan değil, domino taşlarından. Domino taşları mı?
Klasiğe giriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sonra mağazaya gidiyorum.
Efendim kardeşim?
Benim elmasım 70 kaldı. Harcadım. Bunlar var bende.
Gerçekten mi?
Gördüğünüz gibi.
O değil de siz bunu böyle tutunca elime pek bir iyi geldi.
Ben şimdi kostümlere girmiyorum. Mücevhere girmiyorum.
Böyle çok rahatmış.
Kostümlere gireceğim.
Ben bir 5-10 dakika şekerleme yapsam.
Kostümlerden bitkiler ekstra sağlık veriyor arkadaşlar. O yüzden hep bitki seçiyorum hepsinde.
Konularda hassas olduğumu biliyorsun.
Hepsini bitki yaptım.
Hayri abi, birazdan bizim de belimiz kırılacak.
Şimdi oynuyoruz.
Sohbeti bu şekilde devam ettirmeyelim diye dedim.
Petland'ı özgün kırın diyor.
Doğru diyorsun Akın. Önce şu
Bakın iki madenci geldi bile. Şundan iki tane daha seçiyorum.
3'e kadar sayacağım. 3'te Kamil'i düzeltip taşlardan uzaklaşacağız.
İki tane de kılıncı seçiyorum arkadaşlar. Bakın geldiler madenciler.
Ama sonrasında
Karşı ordumuzda bunlar var. Bizde ise yapraklılar var. Şimdi bunlar maden kazacak. Bunlar da koruyacak arkadaşlar.
Taşları devirmeden uzaklaşalım.
Şimdi gördüğünüz gibi bu oyun reklamsız. İki madenci daha basıyorum. Bir tane kılıççı. Bir tanesini ben seçiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Sıçrama için bir şöyle bir böyle yaparsanız yani şu
Görmedin mi? Zaten Kamil'i nasıl da durdurdum.
ya pardon arkadaşlar.
Taşlardan önce ben devriliyordum.
Şimdi saldıracağım. Biri bize
Lütfen bu taşları Merak etme sen Akıncığım.
Oluke.
Biz başka bir şey yaparız zaten.
Bakın direkt iki vuruşta ikisini öldürdük. Madencilere hemen saldırmaya gidiyorum. Öl. Öl madenci. Öl.
Vurabilirsin.
Aduke. Kaçıyoruz. Kaçalım arkadaşlar.
Ah Akıncığım. Sen bizim ne kadar ustaca futbol oynadığımızı unuttun
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir büyücüyü bastım bile. 6 kişi var. 8 yaptım. Max oldu madencilerimiz. İki kılıççı daha basıyorum. Biraz daha altın geldi. Bir sürü bastım. Fazla madenci basarsak madenciler karşı takıma gidiyor arkadaşlar. Bakın büyücümüz geldi. Büyücünün özellikleri bunlar. Patlama ve minyon çıkartmak. Bakın minyonları bunlar. Şimdi madenci çağırdım bir sürü.
İşte ben de tam olarak bunu söylüyordum. Top falan oynamayın lütfen.
Oynasak
Olmaz. Ya bu tarafa kaçarsa?
Uçurtma uçursa?
O da
Biz ne yapacağız şimdi?
Bakın fazla madenci çıkarmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi madenciler başka bir yere geçiyor. Bir madenci ben aldım bile arkadaşlar. Aduket yaparak kaçıyorum. Kaçıyorum, beni vuramıyorlar. Onu vurun. Ben
Doris.
al. Al. Arkadaşlar saldırmaya geçiyorlar. Biz de saldırırız.
Biraz önceki top gibi Abilerim, bu mahallede taşlarımı koruyabilecek yegane kişilersiniz.
Man the fort.
Bu görevi iyi yapacağınızdan o kadar eminim ki. Bırakın taşların devrilmesini, üstüne uçmasına bile izin vermezsiniz. Abilerim, ne diyorsunuz? Bu göreve var mısınız?
Kaleye dönüyoruz arkadaşlar. Can topluyoruz. Bir sürü ordu yok ettik. Bakın şu an karşı ordu toparlanmaya çalışıyor. Biz de burada gördüğünüz gibi can yapıyoruz.
Akıncığım. Bak, gördün değil mi? İstemeden oldu. Akın, Akın.
Ve geldiğimizde bizde bir muhafız var arkadaşlar. Muhafızla mızrak fırlatmayı öğretiyorum size.
Hadi.
Bakın böyle böyle yaparsanız mızrağı fırlatıyor. Bıçak alıyor eline.
Seni eve götüreyim. Biraz kendine gel. Tamam mı kardeşim?
Gördüğünüz gibi orduyu toparlıyoruz. Okçu çağırmayacağım.
Ne oldu Mert? Akın iyi mi?
Karşı ordu şu anlık.
Şimdi biraz daha iyi gibi ama.
Bizim askerlerimiz kendiliğinden iyileşebiliyorlar arkadaşlar.